Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar, ay burcu boğa olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizler için sevgili dostlar, kartlarım aklınızdaki kişinin ruhuna dokunacak. Sizin için seni özlüyor mu, seni seviyor mu, adım atacak mı? Bunlara bakacağız hep birlikte sevgili değerli dostlar. Her zamanki gibi mevcut enerjilerinizi gönderin, enerjilerinizi gönderin, odaklanın sevgili boğalar. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayalım. Şu anda hayatında neler oluyor, nelerle uğraşıyor? Ondan sonra da sorumuzu soralım efendim aklınızdaki kişi. Evet, zamansız zamana bir açılım. Bu açılım ne zaman karşınıza çıkarsa o ana niyetlidir. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetli efendim. Hadi bakalım aklınızdaki kişi tam da şu anda <clears throat> nelerle uğraşıyor? Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin. İçindeki çocuk dedi. Devam edeceğiz. Korkular sevgili dostlar. Burada taçlandırma var. Ve hobiler geldi sevgili dostlar. Efendim bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, Bismillah, devam ediyorum. Mevcut enerjileri aklınızdaki kişinin tam da şu anda mevcut enerjilerine bakıyoruz sevgili boğalar. Efendim bu kişi içindeki çocukla geldi. Şu anda çocuklarıyla alakalı varsa çocuklarıyla alakalı mevzular gündemde olabilir sevgili boğalar. Ya da bu kişi ruhsal olarak içindeki çocuğu farkında olabilir bu aralar. Bunu güçlendirmeye çalışıyor olabilir sevgili dostlar. Ama korkuları var bu kişinin. Şu anda bir sürü korkusu var ve bu korkularıyla yüzleşmekten kaçıyor olabilir. <clears throat> Bu da onu aşağı çekiyor sevgili dostlar. Öte yandan bu kişi şu anda, bakın ruhsal farkındalık var burada sevgili dostlar. Kim olduğuyla değil de kim olmasıyla alakalı bir ruhsal farkındalık yaşıyor bu kişi. Yani benim içimdeki potansiyel nedir? Ben kimim? Neyim? Bu tarz sorular soruyor olabilir şu anda. Öte yandan bu kişi kendi hobileriyle, kendi yetenekleriyle alakalı çalışıyor olabilir. Bu alanda Bu alanlarda çalışıyor olabilir. Parasını bu şekilde kazanıyor olabilir. Ve bu konular yine gündemde olabilir sevgili dostlar. Öte yandan evet bakın cevap kartını verdi bize burada. Bu kişi ruhsal olarak kendine bir sürü sorular soruyor sevgili dostlar. Biraz önce de dedik ya, böyle bir süreçten geçiyor bu kişi. Öte yandan bu kişi çok asi olabilir. Ele avuca sığmayan bir kişilik olabilir sevgili dostlar. Ya da böyle değildiyse de artık evren, ilahi yaratıcı ya da hayat, neye inanıyorsanız hiç fark etmez. Bu kişi sanki buna <clears throat> hayat ona bu asi olmaya evriliyor, evriltiyor gibi. Çünkü bu kişi sanki bu enerjisini çalıştırdığında bir şeyler yoluna girecek, hayatında ona gelecek gibi. <coughs> Yani <clears throat> bu kişi sürekli başkalarını dinleyen bir kişi olabilir sevgili dostlar. Onay isteyen birisi olabilir bu kişi. <clears throat> Çok pardon. <clears throat> Sürekli onay bekleyen, takdir görmek isteyen böyle bir karakter olabilir. Ama artık bu karakterden çıkması gerektiğini, gücünü, potansiyelini fark etmesi gerektiğini, o yüzden böyle bir süreçten geçtiğini söylüyor kartlar. Öte yandan bu kişi sağlığına bakan, sporla ilgilenen bir kişi de olabilir sevgili dostlar. Bir durgunluk var bu kişinin üstünde şu anda. Bir durgunluk içerisinde. Çünkü ruhsal bir dönüşlük, içine doğru bir dönüşlük yaşadığı sürecin içerisinde dedi kartlar bize sevgili boğalar. Efendim şimdi sorumuzu soralım. Tam da şu anda an itibariyle aklınızdaki kişiye odaklanın sevgili boğalar. Aklınızdaki kişiyi düşünün. Sizi özlüyor mu, seviyor mu, adım atacak mı? Bunu soracağız aklınızdaki kişiye. Hadi bakalım tam da şu anda aklınızdaki kişi <clears throat> sizi özlüyor mu sevgili boğalar? Hadi bakalım bismillah. Kılıç dokuzlusuyla geldi. Şeytan kartı var efendim. Kılıç beşlisi var. Sizi özlüyor mu dedik. <clears throat> Bu şekilde geldi. Şimdi sizi seviyor mu diye soruyoruz. Değnek onlusu. Sizi seviyor mu İmparatoriçe? Evet.
Ve değnek dokuzlusu var efendim. Şöyle alalım kartlarımızı. Peki size adım atacak mı? Şu andaki enerjilerle soruyoruz. Kılıç şövalyesi. <clears throat> Kupa üçlümüz var. Ve savaş arabası. Evet sevgili dostlar. Şimdi bu kişi sizi özlüyor mu dedik. İlk açılımımız. Bu kişi sizi özlüyor sevgili dostlar. Ama şöyle bir durum var burada. Şimdi bu kişinin size karşı vicdan azabı var. Bu kişi geceleri huzursuz, sizi çok fazla düşündüğü enerjilerde şu anda. Öte yandan şeytan kartıyla geldi sizinle ilgili, duygularla alakalı. Bu kişi daha çok tutku çalıştırıyor. Sizi kıskandığı enerjilerde. Arkanızdan iş çevirmiş olabilir bu kişi geçmişte. Sevgili dostlar, bunların bilincinde bu kişi. Öte yandan evet, daha çok duygular ziyadesinde daha çok tutkuyla bağımlı size bu kişi. Bağımlılık çalıştırıyor. Toksiklik olabilir burası sevgili dostlar. Şeytan kartının olduğu yerde mutlaka bir toksiklik, bir üçüncü kişi, tutku, kıskançlık, hırs, ego vardır daha çok. Evet, bu kişi sizi tutkuyla özlüyor sevgili dostlar. Böyle tutku çok fazla çalıştırıyor, arzuluyor şu anda sizi. Öte yandan sizi seviyor mu dediğimizde bakın İmparatoriçe kartını verdi burada bize. Kesinlikle evet. Bu kişi sizi seviyor ama bu kişi yorulmuş olabilir. Kendini bu ilişkide şu anda yorgun hissediyor olabilir. Sorumluluk çok fazla olabilir. Sorumluluk almaktan kaçıyor olabilir şu anda sevmesine rağmen sevgili dostlar. Tedirgin enerjiler çalıştırıyor size karşı. Kaygılı enerjileri var sevmesine rağmen dedi kartlar bize. Peki adım atacak mı dediğimizde sevgili dostlar, bu kişi hızlıca bir şekilde size gelmek istiyor. Ama burada biraz öfke de var, bir kızgınlık var sevgili dostlar. Evet, sizinle keyifli zamanlar yaşamak istiyor aslında. Bu kişi keyifli vakitler geçirmek istiyor. 2 hafta içerisinde, 2 hafta sonra, yani 15 gün ya da 15 gün sonrasında sevgili dostlar bir adımı görünüyor size. Belki ortak arkadaşınız varsa ortak arkadaşlarınızla alakalı <clears throat> Bir haber gönderebilir size. Buraları da kullanabilir dedi kartlar bize sevgili dostlar. Evet efendim, sizler için de açılımımız bu şekilde geldi sevgili boğalar. Peki aklınızdaki kişi açılımı bu şekilde geldi. Aklınızdaki kişiyle ilgili bu açılımla alakalı sevgili boğalar. Şimdi romantik melek kehanet kartlarımdan mesaj almak istiyorum sizlere. Tam da şu anda an itibariyle bu açılımın üstüne aklınızdaki kişiyle ilgili ne söyleyecek, mesajlar ne yönde olacak bakalım efendim. Birbirlerini tanımak dedi. Bakalım. Birbirinize en içten benliğinizi açıkça bağınız açtıkça bağınız derinleşecek dedi. Şu anda bu kişiyle birlikte bile olsanız şu anda birbirinize açık olmadığınız enerjilerde geldiniz. Küs ayrı dargınsanız, ne zamandır görüşmüyorsanız sevgili dostlar, burada hiçbir zaman gerçek hisleriniz iki tarafta birbirine söylememiş olabilir. Özellikle bunu siz yapmış olabilirsiniz sevgili boğalar. Eğer bu bağınızın derinleşmesini istiyorsanız ne olursa olsun gerçek hislerinizi söylemeniz gerektiğini söyledi kartlar bize efendim. İkinci kartımız kendinizi özgür bırakın dedi efendim burada. Hayatının kontrolünü geri alma zamanı geldi. Siz mesajı aldınız sevgili dostlar. Bence bu kart için bir kart daha alacağım burada. O kırmızı bayraklara dikkat edin. Şimdi sevgili dostlar, kimileriniz bu aklınızdaki kişiyle alakalı uyarıldığınızı söyledi kart bize. Uyarı işaretleri gönderiyor. Hayat, evren, ilahi yaratıcı ne inanıyorsanız. Efendim hiç fark etmez. İşaretçi semboller aldığınızı söylüyor size burada. Bu aklınızdaki kişiyle alakalı bu semboller de uyarıcı niteliğinde sevgili dostlar. Lütfen rüyalarınıza ve aldığınız işaretlere dikkat edin. Çünkü onlar uyarıcı niteliğinde dedi kartlar bize efendim. Evet sevgili boğalar, sizler için de açılımımız bu yöndeydi. Kolektife şifa olsun ama kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayalım. Net cevaplar için bireysel açılımlar çok kıymetli sevgili dostlar. Efendim bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili boğalar.